Hatta. Az bekleyelim hocam. Çete toplanmalarını bekleyelim. Bekliyoruz. 3'e düştü. Hocam bu kutuları biz ne diye açak amına koyayım? Evet bekliyoruz. Biraz bekleyelim. Baktık şey olmaya başlarız. Şu an bakıyorum. Garibanlık abi. 5 kişi olmuş. 5 kişi olmuş. Hocam bir chatten yazın. Meli, olay ne biliyor musun? Sen bence kapatmadın onu amına koyayım. O ayarlı o ayar. Bak. Bekle, herkes yazabilsin bak. Yazma konusunu. Sohbet görünüyor. Ona bak bakayım Meli. Batı Sami Yarramiye. Yeriz abi. Batın 30 geldi. Yok manyak. Yayına bakıyorsunuz abi. Kapalı değil mi? 600. Hocam chatte bir görelim ya. Bu niye burada herkes oturmayı video mu izliyorsunuz lan? Başlayalım mı o zaman arkadaşlar? Başlayalım mı, biraz daha bekleyelim mi? Az daha bekleyelim mi yoksa başlayalım mı? Aç artık be yarrak. Açacağız be kardeşim. Bu kadar mıyız? Bu kadarız herhalde. O zaman başlıyorum baba. Dur bakayım, son bir bakayım. O zaman eğer beleş kutudan başlıyorum. Beleş kutuyu görüyorsunuz. Beleş kutuyu görüyorsunuz abi. Ücretsiz kasa. Önce bir tahminleri alın. Bu beleş kutudan çok bok çıkmıyor. Hani buradan verse verse 1 lira 2 lira verir. Evet, ne diyorsunuz? Evet bekliyoruz. Şöyle bir tahmin bekleyelim önce bir. Baş çıkar. Şimdi mantığı anlatayım. Bundan veriyor genellikle abi. Ama hani bir ihtimal farklı şeyler Navaja falan yani şu Deagle Miggle verirse her şey güzel olabilir. O zaman Vogue diyorsun. Vogue ne abi? Vogue bakayım. Vogue. Vogue nerede? Vogue. Oxid Monster Call. Vogue çıkmaz. Vogue çıkarsa ben burada çığlık atarım amına koyayım. Çünkü çok düşük. %1. %1'den de düşük. O zaman eğer basıyorum. Bunu Mert sana basıyorum. Senin için Mert sana bastım. Senin için basıyorum. Hazır mıyız? Abi kökle. Baş gelecek. Baş gelecek. Büyük bir şey gelmeyecek. Buradan bu zaten beleş kutu. Beleş kutudan çok bir şey beklememek lazım.
Lan! Ananı sikem. Lan! Anam. Yakında olsun, sevindirdi. Olsun, bir anlık mutlu etti yeter. Mutlu elmesi de yeter. O da çok. O da yeterli abi. O da yeterli.
Birlikte tek bir yürekle. Dünya duysun biz buradayız.
Ücretsiz kasa 2'deyiz hocam.
Vodafone olarak Türkiye Kadın Voleybol Milli Takımlar ana sponsorluğumuzla Ay Yıldızlı Formamızın göğsünde ve kadın voleybolunun yanında duruyoruz.
Bakalım. Burada da yine çok bir şey yok. Yine baş. Yani yine şunu verecek.
Filenin sultanlarına başarılar diliyoruz.
Ama hani şunu verse ya da şunu verse de hani güzel olur. Hocam güzel olur. Güzel olur. Hayır demem. Bu böyle kapat bunu ya. Şarkı kapat amına koyayım. P2000'lerin. Kanka bence bir P90'ımız var abi. P90'ımız gelir. P90'ımız gelir abi. Şimdi yukarıda paramız da var tabi. Bunlar da duruyor şu an. Bunları da şimdi şey yapacağız. Köklüyorum. Bastım baba. Bu beleş kutu zaten. Hadi hocam. Mucize bekliyoruz. Mucize bekliyoruz. P2000 mi hocam? P2000 mi? P2000'i vermedi. Kahpe oyun. 64 kuruş verdi. Mert, Meli şey sınıftan. Sınıftan arkadaş, sınıftan. Şimdi arkadaşlar burada <laughs> Muharrem parası herkes abi rahatlık. <laughs> Şimdi kullanıcı kasalarına geldik abi. Şimdi chat'e bakayım yandan. Tamam. Kullanıcı kasalarına geldik abi. Burada beyler bayağı bir şey var. Pahalı kasalar var, ucuz kasalar var. Şimdi diyeceğim şeyler şu beyler. Resmi kasalar biraz daha güvenilir. Yani resmi kasa açmak daha iyi çünkü kullanıcı kasalarında genellikle oranı arttırmak için beyler, oranı arttırmak için genellikle sik sik şeyler koy. Bak örneğin burada bakayım şöyle. Açabileceğimiz ne var bakayım. Bak %100 knife demiş 35 lira. Örneğin bunu açıyorsun abi. Bak oranlara bak, çok düşük oran veriyor. Ve garanti batırıyor. %30 ihtimalle batıyorsun direkt. Direkt paran direkt elinden gidiyor. Hani o yüzden bunlardan değil de şeyden mi açsak gibi geliyor. Çünkü %0,1 çıkardığı parayı veriyor mu? Nasıl yani? Ona bakacağız, ona bakacağız, ona bakacağız. Onu daha çıkmayacak ki büyük ihtimalle batacağız zaten. Büyük ihtimalle batacağız. O yüzden şey yapıyorum, rahat takılıyorum. Yo, ben dedim zaten, ben dedim, batmaya giriyoruz amına koyayım. Şimdi burada aşağıda şey var abi. Benzersiz kasalar. Oyunun şey bu kumar sesini şey yaptı. Buradan açabiliriz beyler. Şöyle bakalım ne açalım sizce? Ne diyorsunuz şu benzersiz kasalardan? Hani açmamızı önerdiğiniz bakayım böyle. Gireyim bakayım şöyle bir yavaştan. Harika var. Mysterious var. Güneş. Kış. Kamuflaj. Şöyle bakalım.
Hocam burada oranlar yazmıyor. Ama hani batma ihtimali daha şey. Yayın gitti düşüyor. Güneş mi açalım? Güneş nerede abi? Güneş. Güneş bu mu? Bu mu? Değil. Bu. Güneş. Hocam güneşte tırnak bıçağımız var. M4 skinlerimiz var. Güzel skinlere benziyor. Şöyle bir deneme atalım önce bir. Çıkma burada ihtimal vermiyor. Benzersiz kasalarda senin kasalarında ihtimal vermiyor. İhtimal vermiyor abi. Önce bir deneme kasası atamıyor muyuz burada? O atamıyoruz. O zaman beyler bundan açıyorum. 31 liramız gidiyor. Hocam. Büyük bekliyoruz. Basıyorum. Basıyorum. Bay bastım hadi. Hadi abi güzel bir şey var bize. M4A4 mainframe. Bu ne koyayım? Ne verdin sen bize? Al yarraydık be. Battık amına. 3 liralık skin verdi amına koyayım. Güneş açma. Güneş kazık ver. Güneş bizi sikiyor. Güneş bizi sikiyor beyler. Yok güneş açılmaz. Ekran küçülmedi. Ekran aynı, ekran aynı, ekran aynı. 3 liralık skin aldık beyler. Çok güzel skilldik. Hani yapacak bir şeyimiz yok abi. Kamuflaja bakıyorum. Kamuflajlar çok Boreal for kötü skinler ya. Ama 80 liralık. Beyler bunu açalım mı? Ne diyorsunuz? Kamuflajı. Hocam büyük bekliyoruz aslında. Buradan bir şey çıkarsa iyi çıkar. Ama 80 lira çok ya. Ne diyorsunuz abi? Beyler hafif kasalardan mı açalım? Yoksa büyüklerden mi gidelim? Hafif mi açalım, büyük mü gidelim? Hani bir söyleyin abi. Şöyle hatta anket açabiliyorsak Melih anket açsana bir. Yaz bakayım açabiliyorsan Melih. Alttan sen açabiliyorsun diye hatırlıyorum. Pahalı mı patlatayım? Ama çok sıkıntı. Yavaş yavaş. Sıkı siki büyük aç. Buradan Glock gelir. Bence de baş gelecek. Buradan ne verecek biliyor musun? Buradan bize verecek Boreal Forest verecek bize. Boreal Forest kazık amına koyayım. 2 lira falan. Hani batma garantili. Düşük kasadan baş geliyor. Öyle ama hani bu da çok şey. Ölüm garantili kanka. Ölme garantili abi. Bu da çok sıkıntı. O zaman açıyorum beyler. Köklüyorum. Basıyorum. Hocam. Chat'ten bir onayımızı açalım mı chat? Arka taraf. Melih Mert Batın. Basma basma diyor. Batın basma diyor. Mert Melih beyler siz ne diyorsunuz? Basma. Mert sen ne diyorsun? Mert zaten şey diyor. Yavaş yavaş. Tamam abi o zaman küçükten gidelim. Harikadan açalım mı? Harika güzele benziyor. Harikadan iki tane açayım hatta. Harikadan şöyle ikili açayım beyler. İkili. Gönderelim mi? Harikadan ikili gönderelim mi beyler? Ne diyorsunuz? 50 lira. Açayım mı? Melih onayladı. Batın'la şeyi bakıyorum. Mert'e bakıyorum.
Var ama işte dediğim gibi o çok şey. Hani yüksek para. Burada elite bakalım. Belki elit güzel olabilir. Hani bakıyorum şu an. Ya her türlü sıkıntı. Aç be yarrak. Aç be yarrak dedim, basıyorum o zaman beyler. Bastım. Ne verdi lan? Worm God vermedi. Vrets verdi. Vrace kaç lan? Vrace kaç verdi? Sikildik bir sikildik abi. Burayı da al. Bunları, bu da bizi itti. Bu da bizi itti beyler. Şimdi bunları şeyde topluyorum. İsmini söyleyeyim. Upgrade'de topluyorum. Boku aldık. Bu upgrade'de topladığımızları basacağım, şöyle toplayacağım. Bir item basacağım. Böyle bakın görüyorsunuz. Buradan yavaş yavaş katlanıyor. Battık abi, batıyoruz abi. Her türlü batıyoruz. Yarraydık abi. Siyahları toplamaya devam edelim. Dur. O upgrade'i en son. Upgrade en son. Upgrade en son. Şöyle bir kullanıcı kasası açalım hocam. Şöyle bak. Örneğin şu Daily Free'den bir kaç tane açayım? 3 tane açayım beyler. Ne diyorsunuz? Daily Free'den 3 tane açayım. Ne diyorsunuz? Şöyle ucuzundan 17 lira. 3 tane şundan açayım. Abi büyük ihtimalle bundan verecek ama vermezse hani güzel olur. Açtım abi. Hadi hocam. Hadi hocam. Aa! Hocam ne diyorsun? Hocam ne diyorsun? Katladık mı? Ne oluyor? 7, 6 beyler topladık. Bekleyin bir dakika. Burası win. Burası win. Burası win. Burası win. Burası win. Hocam burası win. Aklım gözüm inanmıyor. Burası win hocam. Bundan devam edelim mi? Burası winletti bize. Bir tur daha açalım mı bundan? Chat ne diyorsunuz? Aç karlı aç. 2 TL kazanacağız abi. <laughs> Abi öyle demeyin, öyle demeyin abi, öyle demeyin. Öyle demeyin abi. İnanmak lazım, inanmak lazım. Açıyorum chat, beyler. Açıyorum. Köklüyorum o zaman. Bir tane daha. 4 tane açtım hatta. 4 tane açtım. Dörtlü. Köklüyorum. Kökledim. Hadi beyler. Hadi hocam. Hadi hocam. Büyük ver. Battık. Battık beyler. Battık. <laughs> Sikeyim battık. <laughs> Beyler battık. <laughs> Hocam biraz daha garibanlara, daha da garibanlar bak. Burada en ucuzları ne biliyor musun? Bak burada gariban skin şeyleri var, kasaları var. %100 profit. Bu ne örneğin hocam? %50 beyler, böyle hissettiğim dediğiniz bir şey var mı? Hissettiğim dediğiniz. 24'lük büyük aç diyorsun. Büyüklere bakalım tamam abi, 24'lük büyük var mı?
Şöyle diyeceğiz hocam. Kasa oluşturalım mı eğer? Kasa oluşturup deneyelim mi? Kasa oluşturup deneyelim mi? Bıçak deneyelim mi? Huntsman Knife demiştim o kadar. Kendi kasamızı oluşturalım mı? Huntsman. Bu çıkmıştı abi. Deneyelim mi? Şöyle şuradan bir tane Huntsman Field Tested kendi şeyimizi değil mi? Bak bunu vereceksin. Tamam mı? Sonra ihtimalle 0.1 diyeceksin amına koyayım. Buradan da diyeceksin ki bunu ver. 90 99.9. Açalım mı beyler? Dragon Lore. Hocam Dragon Lore da koyalım. Sen dedin Dragon Lore. Amına. Bu niye basmıyor amına? O zaman minimum fiyatı şöyle 1000 Lore. Onu nereden bakacağız ya? Şu silah diyelim. AWP Dragon. Hocam Dragon Lore yok mu ya? Lore galiba yok ya. Lore galiba sitede yok. Sitede olmayabilir. Sitede olmayabilir. Normal. Ne varmış? Fade var. Desert Prince var. Prince de aynı şey. Prince de bir lore yani. Prince de bir lore baktığında. O %1 çok %1 verdi ama. Şöyle yapacağız. 8. Oha amına 106 lira oldu. 0,1 ihtimal koyduk ama. O zaman eğer 1 lira. Deneyelim mi şundan bir? Deneyelim mi şansımızı? Bilgin ejderha. Sitede yoktur. Bilgin ejderha yazalım. Bilgin ejderha. Yok. Lore yok. Dedeye girelim. Dedeye girelim. Olur abi. O zaman bundan veriyorum beyler. Bekle. Bir tane Huntsman açalım bari. Ne yapalım? Bas amına. 6 lira 12 kuruş olmasa amınıza. O zaman dur. Şunu kaldıralım. Buradan gariban neyi var? Yetim neyi var? Gariban neyi var abi bize? Gariban ne var?
Bize bir gariban bir şey verseniz abi. AWP değil. Bize gariban bir şey ver abi. Yetim şeyi. Bu adamlar bak bıçak çıkarıyor. Yok mu koyayım? Dur. F5 atalım şuradan bir. Şuradan hangisiydi? Tamam, Safari Mesh ver. Bir de Huntsman var yine o. O Huntsman var. Huntsman. Bonanza'ya girelim. Yaşanmış hikaye. 99.9 0.1. 3 karakter içermeli. Baba Sigma. <coughs> Hocam inanırsan olur. İnanarak başaran fotoğraf seçin. Amına koyayım bir türlü olmadı. Ne yapayım şuradan dede yok mu şurada bir dede? Dede var mı? Yaşlı dede. Yoksa VIP dede o zaman. Hocam oluştur. Beyler şaheseri görüyorsunuz. Bu şaheser bak deneme attım. Bak deneme spin attım. Önce bir deneme spin önce bir şey yapıyoruz. Senin ayarlarıyla oynuyoruz. Yattı aşağı. Bak bir. Bak 3 tane spin atacağım. Gelecek. 3 spin atacağım atacak gelecek bak gelecek. Bu ikinci spin. Bekle. Deniyoruz şu an. Spin atıp deniyoruz. Bak bu da gelmedi. Şimdi üçüncüyü basacağım. Bak. 3 spin attım. Of Mert Bey hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Üçüncü spin'i de attık arkadaşlar. Baş geldi. Şimdi dördüncü de gelecek. Dördüncü de gelecek arkadaşlar. Hazır mıyız? Deneme bastım biliyorum. Gelmezse gelsin. Hocam çok ağır dedi. Ağır konuştu. Bastım. Verdi. Vermedi. Talihsiz oldu. Arkadaşlar çok bir talihsizlik yaşandı. Buradan o zaman ne yapalım? Resmi kasalardan şey yapalım. Resmi ya bok geldi arkadaşlar. Bir tane askeri ver. İkili aç mı? İkili mi açayım? Tamam lan açıyorum amına koyayım. Açtım ama. Yaşanmış hikaye. Harbiden yaşanmış hikaye.
Gelmedi. Sat. Sat amına koyayım. Son bir tane daha aç. Harbi öyle. Öyle. 150 TL az para zaten. Çok şey yapma. Yok gelmedi. 150 zaten az para ya. O gitti öyle. Şimdi beyler upgrade vakti. Upgrade vakti arkadaşlar. Hadi abi. Buradan chatten şimdi bu bütün şeyleri koyalım mı? Şimdi bunları koyarsak amına kastı. 3 tane koyabiliyorum sadece. Ha. Tamam. En pahalı ne var? Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Şimdi beyler bunu neye basalım? Aynıları mı basayım? Tamam. Aynı o üçlüyü basayım. Beyler neye basalım? Şuradan ihtimali arttıralım biraz şöyle. Düşürelim hatta yani. 2x'te. 5x'te amına. %20'den gelir hocam. Geldi mi sizce? M4A1'e mi basalım? Bir tane M4A1 basalım. Tamam, M4A1'de. M4A1 Enfosor güzel kostüm. Beyler. Hazır mıyız? Nasıl yapalım? Şöyle basalım mı? Nasıl, sağ mı sol mu bak. Burası sağ, öbürü sol. Sağ mı sol mu beyler? Sağ mı sol mu? Evet. Veya bir şey fark etmiyor. Her türlü sikiliyor zaten. Al hatta bakiye koyayım. Bir şey fark etmiyor. Sol. Soldan veriyorum. Lan! Ananı sikem vermedi. Bu itemler yaktı şimdi. Yaktı bu itemleri. M4A1 bence gelmedi. M4A1 bence gelmedi abi. M4A1 gelmedi. MP7 Bloodsports. Çok mu düşük? Çok düşük bayağı. Az inelim. SSG. Abis. Köklüyorum. Basıyorum beyler. Sağ mı sol mu?
Ya da 1,5 kata mı girelim? 1,5 kat da var. Sol dedi. JD bilmiyorum. Sol dedi, sol olsun abi. Bastım. Ver lan amına koyayım. Vermedi. Yine yattık. Her türlü yatıyoruz. Son şu iki tane boş skin kaldı beyler. Bunu da ne yapayım? Bunu da ezelim amına koyayım. Neye basayım? Buna basayım mı? %60'tan. Sami site adı neydi? Site adı şey. CSGO şöyle atayım hatta. Bir dakika. Şöyle attım. Site bu. Bu sitenin benim tek sevdiğim yanı şu bak. Site her türlü zaten sizi sikiyor, tamam mı? Bak sitenin hani şey yapma, kazanma ihtimaliniz yok. Ama sitede şöyle bir yanı var. Ücretsiz kasalardan iyi para toplayabiliyorsun. Ücretsiz kasalardan iyi para topluyorsun. İyi oluyor hocam. O olay iyi oluyor. E tabi 60 lira atman lazım. Sağ mı sol mu hocam? Abi hep sol açtık. Sağ açalım. Yeter. Çok sol açtık. Açıyorum sağ. Bastım. Verdi. Avgumuzu aldık hocam. Bak sol diyen sol diyen batırmıştın bizi. Avgumuzu ne yapalım beyler? Şimdi avgu hala sol diyor diyor. <laughs> Ne yapalım buradan? 2x'e girelim. Tamam mı? 2x'ten inandım. Ne verecek biliyor musunuz mu? Bakayım şöyle bir. Bir dakika aranıyor. Selamünaleyküm.
Alo.
Aleykümselam.
Alo.
Alo.
Sami.
He.
Kar var mı kar?
O ne?
CS kasa. Ben geliyorum yayına şimdi.
Batıyoruz. Battık oğlum, battık. Battık. 48 kuruşumuz kaldı. Şu an upgrade'lere basıyoruz.
<laughs> Yayında kimler var?
Yayında Mert var, Batım var, birkaç kişi daha var.
Çok iyi oğlum, çok iyi.
Kapat.
Kaç TL kar?
0. Zarardayız. 150.
Sıfır.
Eksi 150.
Kaç TL zarar?
Eksi 150'deyiz.
<laughs> Abi amına koyayım ben.
Kanka. Bak ekiple birlikte battık. Birlikte battık. Gelecektin yayına. Birlikte battık.
Sen göreceğin ben.
<laughs> Kapat. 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 Kapat.
Hadi kapat.
Şimdi beyler. <coughs> Bunu açalım mı yoksa ne yapalım? Bunu zorlayalım mı yoksa avgu satıp kutu mu açalım? Ne yapalım? Buna basalım mı yoksa avgu satıp şey mi yapalım? Kutu mu açalım?
Şu AWP'leri hatta satayım ya. AWP'leri zaten şey yapmayacağım. AWP'ler AWP bakayım şuna bir. Çekeriz ya da en kötü, bilmiyorum. AWP'leri çekebiliriz. Çekmeyelim ama benim zaten AP kostümü sat amına, sat gitsin. Bir şey yapamıyoruz bunları. Avgu çeksen oynarsın. Avgu çekmeyeyim bence. Ekibin parası. Bu benim param değil. Avgu da basalım amına koyayım. Avgu da SSC'ye basıyorum. SSC. SSC'de ne var? Bakıyorum. Factory New Azure var. Field Tested var. Field Tested güzel bu aslında. Kanka öyle işte. Yapacak bir şey yok. Battık artık. Ama battık zaten. Zaten bir şey olmaz. Basıyorum. Sağ mı sol mu beyler? Sağ, burası sağ şu an. Bu da sol. Sağ mı sol mu? Sol dedi. Meli ne diyorsun? Meli Batın ne diyorsunuz abi? Meli Batın Mert. Bekliyoruz. Chat'e bekliyoruz. Evet hocam. Chat öldü. Chat'ten şey yok. O zaman soldan basacağım. Bas sola. Allah'ın hakkı üçtür. Allah'ın hakkı üçtür. Bence de üçtür kan. Bastım o zaman. Bastım amına koyayım. Lan ananı sikeyim. Lan ananı sikeyim ucundan döndü ya. Ulan sağ bassak kazanıyormuşuz ya. Vay arkadaş. Yattık yine ya. Abi o zaman son 3 liramız kaldı. Battık abi. Klasik. Beklediğimiz buydu. Buradan ne açalım? Bu gariban skinleri var mı? Gariban kutuları. Şundan ver ya. Şundan bile şundan ver bakayım. Bu nasıl? Ver ya. Zaten battık kardeş. Daha çok yeter. Param var lan. Basıyoruz. Bu da yattı. Temelli battık. Arkadaşlar resmi olarak batmış bulunmaktayız. Bakayım ya 32 kuruş daha dur. Son bir hakkımız daha var mı hocam? Var. Ucuna kadar zorlayacaksın. Dibine kadar zorlayacaksın burada. Bir buçuk var, yeterli. Yeterli hocam. Bastım. Ver hocam. Verdi mi lan? Vermedi. Evet beyler. Gördüğünüz gibi. Kumar kötü bir şeydir. Rüyalarınıza inanmayın. Battık. Olacağı buydu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkes az uzatmıştı. Anlaki oldu. Gözlüğü çıkaralım. Önümü göremiyorum artık, yeter.
O zaman beyler burada aynen bu bir örnek videosuydu abi. Yapmayın videosu. Anla ki oldu hocam. Hani daha girişir miyiz bilmiyorum. Belki 1 TL geldi amına koyayım ücretsiz kasalardan. Onu yedik bitirdik ya. O 1 TL oldu bitti gitti ya. O yok artık 23 saat bekle diyor. Ne kadar kaybettik? Kaç? 160 150 160 150 kaybettik. Ama zaten benim param değildi. Açıkçası ekibin parasıydı. Birlikte girdik. Hani dedim katlasak katlarız, batarsak batarız. Sorun yok. Olur böyle abi. Anlak edeceğiz. Daha açabildiğimiz bir şey yok. Son buyur yani. Oğlum ne oluyor amına koyayım, kulağım şey oldu. 25 TL var Sami, kutu linki atsana açalım. Sen söyle. Minimum 60 lira atman lazım. Minimum 60 lira istiyor. Minimum 60 kaç dolar bakalım şöyle. 5 yazıyorsun. Öde diyorsun. Buna diyorsun ki bak 64.45. 64.45 istiyor. Yani şey. O yüzden biraz şey. Ama biz de şey yaptık. Hep en boktan şeyleri açtık. Hani garanti şeyler açsa belki olurdu. Yarım saatlik yayında yarım saatte 150 lirayı ezdik bitirdik beyler. Kaydı almış mıyım ben bunun? Kaydını aldım. Artık Plebistan TV'de bu videoyu izlersiniz. Kapatıyorum arkadaşlar. Hayırlısıyla diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.